Hz. Hüseyin radıyallahu anh Efendimizin bir duası. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kudreti sonsuz Allah'ım! Her sıkıntı için yegane itimat kaynağım sen, bütün zorluklara karşı güveneceğim biricik merci de sensin. Başıma gelen her meşakkat ve musibete karşı sadece sana güveniyor ve o musibetleri sadece senin inayetinle aşabileceğime inanıyorum. Kalbi zayıf düşüren, çareleri tüketen, dostların yalnız bıraktığı, düşmanların şamata yaptığı nice sıkıntıları, başka kapılardan tecerrüt ile sadece senin kapına yönelip sana arz ettiğimde sen sıkıntılarımı giderdin ve beni onlardan kurtardın. Her nimetin sahibi, her ihtiyacın karşılayanı, her arzunun sunulduğu son makam sensin. Sen ki çocuğu salih insanlar olan anne babası hatırına korursun. Beni de öyle koru Allah'ım. Koru ve zalim insanların zulüm ve işkenceleriyle imtihan etme. Allah'ım senden rahmetinle kalbimi hidayet buyurmanı, işlerimi toparlamanı, dağınıklığımı gidermeni, elimin uzanamadıklarını ıslah etmeni, amelimi temizleyip hatalarımı düzeltmeni, bana doğruyu göstermeni, sevdiğim ve istediğim şeylerin hayırlısı neyse onu vermeni ve beni her türlü kötülük, fitne ve zarardan korumanı diliyorum. Allah'ım her hükmünde bu kuluna muvaffakiyet ihsan et. Şehitlerin makamından, Said ve Bahtiyar kullarının güzel hayatından ve düşmanlarına karşı zafer kazanmaktan onu mahrum bırakma. Allah'ım her halimizde ve her işimizde akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de cehennem azabından koru. Allah'ım yüce kitabında zikrettiğin yahut kullarından herhangi birine bildirdiğin ya da kimseye bildirmeyip nezd-i uluhiyetinde istisar buyurduğun bütün isimlerin hürmetine, hassaten en büyük, en büyük, en büyük ismin olan ve onunla dua edildiğinde icabet buyurduğun ismi azam hakkı için Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve aline salatu selam eyle ve o salatu selam hakkı için dualarımı kabul buyur.